Dünyamızın lambası olan güneş, dünyamızdan bir milyon üç yüz bin defa daha büyüktür. Bizim galaksimiz olan Samanyolu galaksisinde ise iki yüz milyar ile üç yüz milyar arasında yıldız vardır. Her biri güneş büyüklüğünde üç yüz milyar yıldızın kapladığı alanı hayal edebilir misiniz? Acaba bu kadar yıldızı birbirine çarptırmadan gezdiren kim? Bilim adamları sekiz yüz milyon galaksiyi keşfetmişlerdir. Kendi itiraflarıyla belki de kainatın milyonda birini ancak keşfedebilmişler. Acaba kainatın büyüklüğü ne kadardır? Güneşin merkez sıcaklığı yirmi milyon santigrat derecedir. Suyun yüz derecede kaynadığı malumdur. Eğer güneşten toplu iğne ucu kadar bir madde getirebilseydik, yüz altmış kilometre uzaklıktaki bir maddeyi yakabilirdi. Eğer bütün dünya odun ve kömür olsaydı, güneşin bir günlük ihtiyacını karşılayamazdı. Acaba güneş sobasını söndürmeden yakan kim? Güneşin dünyaya uzaklığı yüz elli milyon kilometredir. Samanyolu galaksimizin çapı ise yüz bin ışık yılıdır. Işığın saniyedeki hızı üç yüz bin kilometredir. Eğer saniyede on bin kilometre hızla giden bir rokete binseydik, galaksimizin bir yanından öbür yanına gitmek için on beş milyar sekiz yüz milyon yıla ihtiyacımız olacaktı. Güneşimizin dünyadan bir milyon üç yüz bin defa daha büyük olduğunu öğrenmiştik. Şimdi dikkat edin. Hayalin dahi tasavvur edemeyeceği bir yıldızdan söz edeceğiz. Canis Majoris yıldızı. Yarıçapı iki bin yüz güneş yarıçapı genişliğine varan bu yıldız, bilinen en büyük yıldız olarak tanımlanmaktadır. Bu yıldız o kadar büyüktür ki, içini doldurmak için yedi katrilyondan fazla dünya gerekir.